Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre sabah saat 8.44'te Adana'nın Kozan ilçesinde 5.5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin 11.27 kilometre derinliğinde meydana gelen deprem, Adana merkez başta olmak üzere Osmaniye, Mersin ve Kahramanmaraş'tan da hissedildi.
Çamdere ve Mahyalar merkezli bir deprem yaşadık. Her şeyden önce bölgede yaşayan bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. En büyük tesellimiz bu yaşanan deprem olayında herhangi bir can kaybımız yok. Deprem kaynaklı herhangi bir yaralanmamız da yok ama depremin oluşturmuş olduğu stres ve heyecandan vatandaşlarımızın kaçarken düşme veya diğer olaylar dolayısıyla hastanelere müracaatları var. Onlar da tedavileri devam ediyor. Ayakta birçoğu tedavilerini aldılar. Değerli arkadaşlar, Adana ve Osmaniye'den 42 araç, 387 personel ve bir İHA bölgeye sevk edildi. Şu anda Adana Valimizin koordinasyonunda bölgedeki köylerde, depremden etkilenen bölgedeki köylerde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ve AFAD personelimiz şu anda hasar tespit çalışmalarına devam ediyor. İlk tespitlerimize göre daha önceki depremlerden, 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden de hasarlı olan bir evin yıkıldığını, 6 evin, bir cami ve 11 ahırın da hasar gördüğünü ilk tespitlerimiz böyle ama şu anda bölgede hasar tespit çalışmaları hala devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bölgede herhangi bir haberleşmede, elektrik altyapısında, ulaşım altyapısında herhangi bir sorunumuz yok. Bölgenin tamamında hem elektrik hem haberleşme hem ulaşım imkanları devam ediyor.
Depremin merkezi Kozan'da insanları panikleten deprem çevreye de kısmen zarar verdi. Eski Mantaş bölgesinde boş kerpiç bir evin çöktüğü, yollara ise kayaların düştüğü bildirildi.
Deprem sonrası dağlardan çıkan.
Öte yandan deprem nedeniyle ilçe merkezinde eski bir ahşap yapı kısmen çöktü. Kabaktepe mahallesinde ise boş bir evin üzerine kaya yuvarlanması sonucu yıkım meydana geldiği bildirildi.
Vatandaşlar depremin büyüklüğünü ve yaşadıkları panik anlarını anlattı.
Kozan'da 5.6 şiddetinde bir deprem oldu. Biz de hemen Kozan Belediyesi olarak Kazım Başkanımızın talimatıyla sahadayız. Şu an gerekli işlemlere bakıyoruz. Yıkılan binalar var mı yok mu diye. Bu bir ahşap bina yıkıldığı için zabıta ekiplerimizle beraber şu an krederimiz de geldi, müdahalede bulundu, gitti. Şu an Kozan'ı geziyoruz, dolaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye.
Şu ana kadar size gelen herhangi bir ihbar var mı?
Herhangi bir yok.
Büyük bir yıkım.
Gelen ihbar yok. Şu an itibariyle sadece yıkılan bina bu. Zabıtayı aradım. Gerekli yerleri aradım. Şu an itibariyle bir sıkıntımız yok. Allah beterinden korusun, çok büyük şiddetli bir deprem oldu. Biz de işte Kozan Belediyesi olarak şu an sahadayız.